9 suikast girişimi var zaten hocam size yani.
Evet.
Allah koruyor sizi maşallah.
Tabii.
Maşallah.
Mümkün değil.
7 kurşun sıktılar. Yeni gelmiştim akademiye.
Evet.
Ortaköy'deki evin önünde. Manavın oradayken 7 kurşun sıktılar.
Evet.
Hiçbiri gelmedi.
İnşallah.
Elhamdülillah.
Bir de bu şey var hocam, evinizin önünde köpekler olduğu dolayısıyla girmiyorsunuz.
Ya o ne kadar acayiptir Ebru Hocam. Bir gün gece sohbete gidiyorum. Yani akşamları evlerde gidiyorum kardeşlerime. Bir gün birinin evine gidiyorum. Bir gün evine gidiyorum. Evleri geziyordum ben. Sohbet ediyordum mesela. 10 kişi, 5 kişi. Sabaha kadar ders devam ediyordu. Yani sabah namazında bitiriyordum dersi.
Maşallah.
Maşallah.
Çünkü çok gideceğim yer oluyordu. Onlar da Allah razı olsun bekliyorlardı. Gece 2'de bir yere, 2.30'da bir yere, 3'te bir yere, 3.30'da bir yere, her yere gidiyordum.
Evet. Maşallah.
Kısa kısa sohbetler yapıyordum.
Allah razı olsun.
Ama her gün istisnasız. Sabah bitiyordu benim dersim, sohbetim.
Allah razı olsun.
Yine öyle sohbet bitişinde sabah ezanına doğru eve geldik Ortaköy'e. Evin önüne köpekler dolmuş. Ya köpekler, hayvanlar ben hiç görmedim. Daire çiziyorlar etrafta. Yani bunu bizim kardeşlerden 6-7 kişi gördü.
Evet hocam. Nuri.
Yani tabii çok kalabalık.
Evet.
Çünkü iki araba gitmiştik.
Evet.
Hepsi gördüler. Böyle dönüyor hayvanlar sürekli. O yani bu normal bir şey mi? Hiç gördünüz mü siz böyle bir şey?
Hayır.
Yok hocam.
Daire şeklinde köpek nasıl döner ya?
Dönmez hocam.
Ve kapının önünü tutmuşlar. Ana cümle kapısına girmek mümkün değil. Bir sürü köpek. Sürekli dönüyor. Bir şey var dedim.
İnşallah.
Girmeyelim dedim. Yani bu fevkaladelik var burada dedim. Arabayla çocuklar bastılar, ilerlediler. Ta ileriden bir tur attık. Yeniden geldik ve baktım bir polis eskortu, şu küçük polis arabalar var ya.
Evet.
O geçiyor. Dedim ya öyle bir şey olsa bile zaten polis geçiyor şimdi onlar korkar dedim. Bir şey yapamazlar yani tedirgin olurlar. Ben hemen ineyim dedim eskort hazır geçerken. Hemen atladım eve girdim. Eve girdikten sonra hemen telefon çaldı. Bu sefer dediler kurtardın dediler.
Evet.
O nasıl oldu dedim. Biz dediler aşağıda çalılıkta siper almıştık. Ama dediler yani sen punduna getirdin uygun bir şekilde. Bu sefer kurtardın dediler. Dedik Allah kurtardı dedim. <laughs> Yani sen öyle derdine düşmeyin dedim.
Elhamdülillah.
Yani Allah dilemezse hiçbir şey olmaz dedim.
İnşallah.
Şahıslar da kendini biliyor, yaşıyorlar şu an. Bak bu tehdidi yapanlar yaşıyor.
Evet hocam. Evet.
Şikayetçi olmadım. Bak silahla bekliyorlar evin aşağısında adamlar.
Evet hocam.
Seni öldürecektik diyorlar aşağıda evin önünde.
Evet.
Şikayetçi olmadım. Defalarca bir kere daha gene yakalattım polise.
Evet.
Arabayla gene öyle pusuya düşürmüşlerdi. Ama o sefer de polise yakalattırdım yukarıda. Polis arabalar yani yaklaşık 10 ayrı polis arabası bütün yolları kesti. Polisin refleksini tebrik ediyorum maşallah.
Maşallah.
Bunları derdest yakaladı. Hepsi bir gördüm eller hepsi ensesinde. Ondan sonra kasılmış kalmışlar böyle <laughs> ıstakoz gibi başlarında.
İnşallah.
Hepsini arabaya bindirdiler. Hocam dedi şikayetçi misin dediler. Değilim dedim. Bırakın dedim.
İnşallah.
Yine bir suikast girişiminde daha bulundular. Ortaköy karakoluna çektirdik bunlar hepsini. Şimdi polis dedi ki bu nedir bu olay dedi, anlatın dedi. Efendim dedi biz hiçbir şey yapmıyorduk dedi. Hiçbir şey yapmıyordunuz dedi komiser. Hiçbir şey yapmıyorduk dedi. <laughs> Polis defa üç kere ulan dedi sen ne kadar gerizekalısın dedi. <laughs> Bari dedi buradan geçiyorduk dedi. Yani bir geziyorduk dedi ama hiçbir şey yapmıyorum. O zaman dedi ben sokaktan komiseri polisi çağır dedi. Çağır sokaktan birisini dedi. Herhangi birini. Al getir dedi. Bunu hiçbir şey yapmamış dedi. <laughs>
İnşallah.
Yani boş yere gelmiş bunlar buraya dedi.
İnşallah.
Çünkü polisin gözü önünde arabayla peşimizden takip eder. Yani son sürat arabayla gittiğimiz halde peşine akılsız da polis merkezinin önüne kadar bizi kovaladılar.
Evet hocam.
Peşimizden geldiler yani.
İnşallah.
Bir kısmı kaçtı diğer araba, öbür arabayı yakalayabildiler. Polis yakaladı, öbür araba kaçtı.
Evet. Evet hocam.
Değil mi?
Evet.
Polis kıstırdı. Hiçbir şey yapmıyormuş bunlar dedi. <laughs> Ulan dedi sen tam gerizekalısın.
İnşallah.
Polis biraz tuttu. Dedim şimdi bunlarla uğraşmayalım dedim. Bunları bırakalım. Ben de şikayetçi olmayayım dedim. Yine bıraktırdık. Yine Ortaköy'de evde baskına geldi. Bir tanesi yine ondan sonra. Polise bildirdim. Polis kapıda gitmiyor. Kapıyı kırmaya çalışıyor yani. Sürekli vuruyor kapıya. Polis geldi. Oradan bir polis böyle yüksek sesle teslim ol dedi ya. Böyle birdenbire kaldır ellerini yukarıya falan dedi. Böyle büyük bir gürültü koptu yani polis yani baldır güldür. Polislerin hepsinin de silah vardı ondan sonra. Bu böyle kasıldı kaldı o da öyle eli ensesinde. Sonra polis mermiyi silahın ağzına vermişti. Tehlikeli olmasını mermiyi çıkarttı.
Evet hocam.
Silahın o mekanizmasını çalıştırdı. Mermi dışarıya attı. Aldı yeniden şarjöre mermiyi koydu. Ondan sonra bunu aldılar arabaya koydular. Ortaköy'e götürdüler. Ortaköy karakoluna. <laughs> Ondan sonra ya dedim şimdi buna yine şikayetçi olmadım.
İnşallah hocam. Evet.
Polis dedi ben dedi konuştum dedi şey yaptı dedi. Yani zannetmiyorum bir daha şey yapmaz falan dedi. Yani böyle bir olay olmaz dedi.
İnşallah.
Yine bıraktık.
İnşallah hocam.
Yani bunlar bir kısmı anlattıklarım. Haddi hesabı yok.
Evet hocam. Evet hocam.
Yani silahlı evin önüne bir esrarkeş adam gelmiş, getirmişler. Esrar içmiş. Silahlı. Biz şüphelendik. Polise haber verdik. Polis geldi. Ben pencereden seyrediyorum. Bir süre sonra birkaç polis arabası daha geldi. Kalabalıklaştı olay. Adamı alıp götürdüler. Yani arabayı da götürdüler. Mesela o adamı da yakaladılar. Onu da 4 yıl sonra öğrendik. Adamlar kendileri söylüyorlar. Babası adam kiralık katil tutmuş adamı. Adam da günlerden beri bekliyormuş. Hem esrar içiyor, silahla arabayla bekliyormuş. Benim çıkışımı bekliyormuş.
Tevafuken yakalandı.
Evet.
Adam hapis falan da yatmış. Hem silahtan hem uyuşturucudan. Haberim yok. Yani çok sonra öğrendim yani bunun için yapılan.
Evet.
Çok fazla vaka var ama Allah hepsini de korudu.
Maşallah hocam.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Yani öyle bir şey yok. Ben elimi kolumu sallayarak geziyorum hiç.
Evet.
Benim silahım imanım.
Evet. Maşallah hocam.
Diyorum bak, ben vazifemi yapmadan kimse beni öldüremez.
Evelallah.
İnşallah.
Maşallah hocam.
İnşallah.
Evet.
Şehit edemez diyeyim.
İnşallah.
Öldüremez diyeyim, şehit edemez.
İnşallah.
Ben vazifemi yapacağım. Bitecek. Ondan sonra onlar ne yapıyorsa yapar. Yani Allah diler, emreder.
İnşallah hocam.
Ondan sonra Allah canımı alır.
İnşallah hocam.
İnşallah.
İnsanı vesile eder o zaman. Ya herhangi bir olayı vesile edebilir, herhangi bir konuyu vesile edebilir.
İnşallah hocam.
Ama bir insan vazifesini yapmadan, Allah'ın takdiri olmadan can alınma yok.